Herkese selamlar dostlar, ben Talha. Bugün sizlerle beraber GTA 5'te çok eskiden yapmış olduğum GTA 5'te patlamış aracı geri çağırmak adında videoyu bu sefer detaylı bir şekilde tekrardan anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar ilk yapmamız gereken telefonu açmak ve buradan rehbere girmek. Ben de şu anda patlamış bir araç bulunmadığı için şu şekilde diyecektir. Biraz çalsın, biraz bekleyelim. Bu arada yürümüyorken arayın. Ara sıra açmayabilir yürürken. Mekanik gibi olabilir. Evet arkadaşlar, bir süre sonra tekrar deneyin diyor. Yani şu anda patlamış bir aracımız yok. Aracım yok. Hemen şu şekilde ayağımı vurdum. Hemen buradan mekaniği arayalım arkadaşlar. Evet, arabamız geldi arkadaşlar şu an. Çok arkadaşlar dedim, kusura bakmayın. Çünkü kesik kesik alıyorum. Büyük bir ihtimal arkadaşlar dediğim yere gelecek. Ben çok boş yapıyorum. Evet, şimdi aracımız geldi. Aracı hemen patlatacağım. Sizi de görün. Aracı hemen şöyle bombayı atarım. Kaç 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 kaç. Polis gelme yeter artık. Ben kaçıyorum buradan. Neyse arkadaşlar, sol tarafta eğer şu anda patladıysa oyundayken sol tarafta bir yazı çıkar. O yazıyı şu anda koymuşumdur. Ekrana koymuşumdur şu anda. Gördüğünüz gibi şu anda benim patlamış bir aracım olduğu için Make a Claim adında bir menü çıktı karşıma. Burada sizde ne kadar patlamış araç varsa gözükür. Hangi garajda olduğu da gözükür arkadaşlar. Garaj hangi garajdaymış benim? Kasino garajındaymış. Hemen çağıralım. 20.000 dolar ödedim tekrardan çağırmak için. Yani belirli bir ücret ödüyorsunuz. Fakat ilk başlarda sanırım para almıyor diye biliyorum. Evet, aracımızı tekrardan çağırdık. Fakat size de şu şekilde göstereceğim. Hemen o aracı tekrardan çağıracağım. Ben mekaniği arayalım. İnşallah burada açar. Açmıyor çünkü. Bak ne dedim ben, aç. Tekrardan çağıracağım. Mekaniği ilk denediğimde açmadı. Şu an yolun kenarındayım. Açacak büyük ihtimalle. Evet. O aracı tekrardan çağırıyorum. Neyse arkadaşlar, bu şekilde tekrardan anlattım. Umarım yapmışsınızdır. Tekrardan aracınızı kolay bir şekilde çağırmışsınızdır. Bugünkü videomuzun da burada sonuna geldik. Videoyu like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.